Mahmut amcalar geldi galiba.
Bunlar niye geldiler ki?
Ya Mahmut Beyler bebeği evlat edineceklerdi ya, ondandır herhalde.
Hadi hayırlısı.
Mahmut amca bugün resmen baba oluyor arkadaşlar. Evet, çiçeği burnunda baba.
Bildiğiniz gibi evlat edinme başvuruları bizde epey incelenip sık dokunur. Koruyucu aile iyice araştırılır.
Malum efendim, malum.
Sizin durumunuz da müdürlüğümüzce incelendi.
Sonuç beyefendi?
Sonuç maalesef olumsuz.
Anlamadım.
Ne?
Nasıl olur hanımefendi?
Üzgünüz ama bize verilen emir bu.
Ya ama yani sebep neden yani?
Üzülerek söylemek zorundayım ki Mahmut Bey, sebep ağırlıklı olarak sizsiniz.
Ben miyim? Ne demek benim ya? Ben ne yapmışım kardeşim? Ne yapmışım ben?
Nasıl yani? Şimdi siz onu almak için mi geldiniz? Bebeğimizi almak için mi geldiniz buraya?
Gerçekten çok üzgünüz ama almak zorundayız.
A- a- ama ama Mahmut, Mahmut ne olursun bir şey söyle, bir şey yap, bir şey yap. Almasınlar bebeğimizi lütfen. Lütfen, lütfen. Ay, ay canım.
Nasıl olur? Bebeği alıyorlar.
Mahmut Bey.
Olmadı Ramazan. Olmadı.
Senden iyisini mi bulacaklar?
Onlar öyle düşünmüyorlar Mehmetciğim.
Onlar ne düşünüyor ki? Bunlar ne anlar hem de?
Huysuz, geçimsiz biri olduğumu, mahallenin çocuklarıyla aramın iyi olmadığını, çocuklarla sürekli kavga ettiğimi, işte bir zamanlar, bir zamanlar herkesin bildiği gibi yani.
Kötü oldu bu. Çok kötü oldu.
Tam bir araya gelmişken, karı koca huzuru bulmuşken.
Yapacağım?
Neriman.
Ben şimdi ne yapacağım? Mahmut ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? O olmadan ben şimdi geceleri nasıl uyurum? Bebeğin kokusu olmadan ben bu evde ne yaparım? Ben onsuz ne yaparım şimdi? Ne yaparım? <laughs> Mahmut ne olur bir şey söyle. Ne olur bir şey söyle.
Böyle olmaz. Seyirci kalamayız. Mahmut amcayı kazanana kadar canımız çıktı ya. Adamın hayatı kayboldu. Toparlanamaz bir daha. İyi de ne yapabiliriz ki?
E benim emme ona söylüyor.
Ne işe yarayacak?
Hapisten yeni çıkmıştır. Arabanın plakasını da almışım. Adamların adresi bellidir.
Saçmalama Feto.
Nasıl olsa dışarıda fazla kalmayacak. Bari bir işe yarasın.
Tamam Fethi, sen bu işe karışmıyorsun. Ramazan amca, senin vakitler burada mı?
E, burada niye sordun?
Beni bir yere bırakmanı isteyeceğim.
Nereye?
Yolda anlatırım ama hemen.
Tamam.
Fettah, elli şınav elli mekik.
Hani yirmi şınavdı ağam?
Üstüne de on tur koşacaksın. Şirin, Musti, gözünüzü ayırmayın, göz kırpmayacak. Hadi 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 gel. Gel. Hadi yat şınav.
Siz ne utanmaz, ne arlanmaz adamlarsınız. Bu kaçıncı yakalayışımız size ha? Bir şey çalmadan duramaz mısınız siz?
Bir yanlışlık olmuş amirim. Benzetmişler.
Ne benzetmesi lan? Parmak iziniz çıkmış mekanda.
Onu da benzetmişlerdir amirim. Memur arkadaş bir daha baksa izlere.
Şimdi ben ikinizi bir benzeteceğim. Yanınızda biri daha varmış. Kimdi o? Ha? Kimdi o lan? Mehmetcan. Ne oldu oğlum gene?
Kolay gelsin amirim. Sana işimiz düştü Nusret amirim.
İfade alıyoruz burada Mehmetcan.
Pardon arkadaşlar, işinize mal oldum. Bak Nusret amca bu çok acil ama gerçekten.
Senden kurtuluş yok değil mi?
Hayır.
Al götür bunları bir güzel öttür.
Baş üstüne amirim. Yürüyün lan.
Adam öttürmek ne demek Nusret amca? Düdük gibi ötüyor mu bu adamlar?
Eh, hemen hemen.
Nasıl yani? Delik falan mı açıyorsunuz adamlara?
Bana bak Mehmetcan. Ben ifade alırım. İfade vermeye alışık değilim. Şimdi sen niye geldin söyle bakalım.
Şimdi bizim mahallede Mahmut amca var ya. Mahmut amcanın halini görsen çok üzülürsün.
Evet evet. Ben de üzüldüm.
Neriman teyzenin çığlıklarını duysan. Bu işi yapmak zorundayız Nusret amca. Ne olur.
Bakacağız Mehmetcan. Söz veremem.
Aslında biraz da ben sebep oldum.
Çok uğraştınız değil mi adamla?
Biraz.
Biraz.
Tam birazcık delirtmiş olabilirim ama durup dururken olmadı. Kendi kaşındı. Biraz kaşındı yani.
Kurumunuzun prensiplerine elbette saygılıyız müdür bey. İcraatlarınıza karışmak elbette haddimiz değil.
Evet anlıyorum amirim ama...
Hayır anlamıyorsunuz müdür amca, anlamıyorsunuz.
Mehmetcan, yavaş ol biraz.
Siz buradaki bardaklar kırılırken Mahmut amca orada can çekişiyor.
Mehmetcan, biraz kibar ol ama.
Bırakın amirim. İzin verin konuşsun. Anlat delikanlı. Dinliyorum seni.
Ya bakın şimdi. Bu Mahmut amca var ya.
Mahallenin çocuklarıyla başı sürekli dertteymiş.
O çocukları başında ben geliyorum işte.
Ee, o zaman nesini savunuyorsun?
Savunuyorum. Çünkü adamı biz delirttik. En çok da ben.
Bu Mahmut biraz geçimsiz biri. Çocuklardan da pek hoşlanmıyor. Onun için de çocukları sağa sola sürekli şikayet ediyor. Karısıyla da ayrıydı o zaman. Çocukları da olmuyor. Ama sağ olsun bizim Mehmetcan ne yaptı etti? Bir numaralar çevirdi, barıştırdı karı kocayı.
Hem artık bizimle de arası çok iyi. Hepimiz çok seviyoruz Mahmut amcayı.
Karı koca artık çok mutlular. E, Bu mutlulukla bir de evlat edinmek istediler.
Tabii bu defa da eski vukuatlar çıktı karşılarına.
Ya zaten çoğuna ben sebep oldum. Hatta bir keresinde kuduz diye belediye ihbar ettim. Karantinaya bile aldılar.
Ne? Karantinaya mı?
Evet, bu sadece bir tanesi.
Müdür amca lütfen bir daha düşün.
Mahmut Bey ve karısı bu çocuğu hak ediyorlar. Ben şahsen kefilim.
Müdür amca, bugün Mahmut amcadan aldığınız o bebek belki hiçbir zaman ailesi olmayacak. Ben ailemi yeni kaybettim. Annemle babam boşandı. Bu ne demek siz anlayamazsınız.
Pekala. Tekrar bir gözden geçirelim bakalım. Neler yapabiliriz?
Nusret amca oley be! Anne ben aşağı iniyorum.
Ne oldu? Ne, ne bu acele?
Acele var, tutmayın beni.
Allah Allah!
Nusret amirim, hayırdır bu saatte?
Hayırdır Mahmut Bey. Görevli arkadaşların size söyleyecekleri var.
Biz başvurunuzu tekrar gözden geçirdik. Uzatmama gerek yok sanırım. Bu yavru bundan sonra sizin.
Gerçekten mi? Canım. Gel bebeğim gel. Hoş geldin. Hoş geldin.
Nusret Bey'den uzun uzun metinizi dinlemiştik. Ha bir de şu ufaklık var tabii.
Onun ifadesi de kurul toplantısında epey konuşuldu.
Ufaklık mı? Hangi ufaklık?
Mahmut amca.
Hah, kendisi de geldi işte.
Mehmetcan?
Mahmut amca.
Asıl iş Mehmetcan'ın. Geldi benim başımın etini yedi. Sonra sosyal hizmetlileri de o ikna etti.
Doğru mu bu Mehmetcan?
Seni nasıl sinir ettiğimi anlattım. Onlara sana hak verdim.
Aşk olsun be oğlum. Ve ben, ben sana ne diyeyim Mehmetcan? Mehmetcan. Çok sağ olasın.
Yani şimdi artık bebek bizle kalacak değil mi? Geri almazsınız artık değil mi?
Söz hanımefendiciğim, söz.
Allah analı babalı büyütsün.
Çok sağ olun amirim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Allah yüzüne baktı gariplerin.
Bir arkadaş daha geldi size, gördün mü? Biraz küçük ama.
Ben büyüyünce oyuncaklarımı ona veririm.
Verirsin tabii.
Hayırlı olsun Mahmut Bey.
Sağ olun Sinem Hanım, sağ olun. <laughs> Çok sağ olun.
Gözünüz aydın Mahmut Bey.
E, sağ olun Ramazan Bey. Çok sağ olun, sağ olun. Oğlum hoş geldin. Hoş geldin. Ah, çok sağ olun, çok sağ olun. Ah. Ah canım. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.